Hı hı.
Sen çek İsmail.
Bir tane mum mu?
Yani benimki olsaydı pastanın üzeri yanardağ gibi olurdu ama.
Hı hı. Anneannemizden başlayalım.
Abi fotoğrafı şöyle çevirmen lazım. Şöyle mi? Tamam mı? Tamam buraya.
Abi sen de sol yapalım.
Gel.
Müzik yok mu müzik?
Müziğimiz mi? Aa, vallahi açarsanız açın da zaten duyulmaz buradan.
Sen
Hadi kızım. Hadi.
Hadi.
Hadi kızım.
Bravo.
Gel keselim.
Tamam ya.
Gel. Gel.
Bıçak.
Sen yardım et.
Bir fotoğraf ver bakalım.
Tamam hadi burayı keselim.
Bak pasta kesiyor.
Aradan çıkaralım mı? Boşa gitmesin de.
Fatma'ya bakalım.
Fikret aradan çıkaralım mı onu?
Ne yapalım yüzü mü? Ne? Pastayı mı keseceğiz?
Ben hemen kalkayım. Bırakayım pastayı yanına. Oğlum bak.
Biraz
Ya yok ya
Sen bizi biliyorsun biz her sen
tek geleceğim artık Fikret. Aşağıda çay may çek ya.
Evet Hakkı abi, bugün günün anlam ve önemi olarak duygularını almak istiyoruz senden.
Valla masraf boşa gitmesin, aradan nişanda çıkaralım diyoruz. Düğürle.
Evet, damat adayımız da bu herhalde. <laughs>
<laughs>
pastayı kerteceğiz biz de. <laughs>
Getir sen de çık.
Hadi bay bay de bitirelim bakalım.
Yazık kameraman çıkmamış. <laughs>
<laughs> Şöyle ben de bay bay diyeyim bitirelim. Kurdeleyi bulduk mu?
Ha?
Kurdeleyi de getirelim. Kurdele de getirelim, arada şey yapalım.